Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Çay Mahallesi'nde, çayın kenarında.
Cemil Tahpur.
Tahpur.
Biz Bayburt muhaciriyiz.
Evet, yanlış. Evet.
Köyün ismini dedem almış gelmiş. Tahpur köyü var.
Tahpur köyünden. Evet.
Kazım Avcı, Kadir Avcı, Ömer Avcı.
Aa, senin onlar kayınço oluyor.
Onlar benim kayınçım oluyorlar.
Evet. Siz?
Kazım de benim enişte oluyor.
Evet. Eski şoförlerden. Siz şimdi ne iş yaptınız Hacıköy'de?
Biz mi?
Evet.
Biz şimdi şurada, babamın evi şurası. Burada tamircilik yapıyorduk. Benim esas sanatım şerefçilik, leblebicilik.
Leblebici.
22 sene Hacı Osman'dan dükkanı biliyor musun? Kuru yemiş dükkanı.
Evet.
Onun yanı başı o bir zepseci var ha buradan, dumanından gitmenin akrabası.
Evet.
Bir harmancı.
Şu anda zepseci orası. Eskiden leblebiciydi.
Ben orada, orası çerezci dükkanıydı. Şu Mustafa İyicigil var.
Evet.
Onların yanında çalıştım. Onlar daha ufacık şöyle çocuğuydu. Kendilerini getirip götüremiyorlardı çarşıya. Öyle bir şeydi. İbrahim şeyden, maliyeden ayrılan İbrahim var, onun amcasının çocuğu.
Evet.
İkisi el ele yapışı zorla geliyorlardı dükkana.
Evet.
Ben o zamanları, onlar benim elimde büyüdü ya. Anneleri de bazen bir öğlen yemeğine neyi giderdim de, Cemil yavrum derdi. Canın ne istiyorsa onu bana söyle de ben onu yapayım. Ya yenge benim için şey etmeyin. Ne gönderiyorsanız onu ben yerim dedi. Öyle dedi. Alıştım ya. Ondan sonra Kadıoğlu'nun Mehmet vardı. Onların yanında çalıştım. Onun yanında 16 sene çalıştım. Karabaş'ın Selahattin vardı. Benim karşımda bana dayanacak kimseler. Bir de Hacı Yahya Mahallesi'nden yine Kadıoğulları'nın akrabası vardı. Kör Şahin derlerdi. O vardı. Yiğit olarak, kalın olarak onlar vardı. Öbürleri hiç kıldırı gibicik şeylerdi. Ben onlarla çalıştım.
Leblebicilikten sonra tamirciliğe nasıl geçtin?
Leblebicilikten sonra bizim biraderler, abi sen burayı bırak, bizim yanımızda gel de çalış. Babam biraz Sinirliydi, aksiydi, çok ustaydı. Ustaların ustasıydı.
İsmini de sor.
Evet. Kim diyorlardı?
Ustaların ustası. Şimdi kulağına kalem takan, beline keseri takan, şuraya da metreyi taktıysa ha ustaymış lan bu. Ustadan gel. Böyle olmasın dedim. Ben istemiyorum. Ha burayı da yaptılar. Ben memnun değilim. 30 milyar da paramı aldılar. Alsınlar benim gönlüm gibi, ben nasıl istiyorsam sen öyle yap.
Evet.
Onlar zannediyorlar ki bunlar işte anlamaz.
Anlamıyor.
Babam her şeyin ustasıydı. İğneden tut da ipliğe varıncaya kadar hepsinin ustasıydı. Bir sünger makine tamir ederdi. Usta işi bıraktıktan sonra bizim eve kadar bir geçsen sana zahmet derler. Yaptığı iş senelerce devam ederdi. Senelerce. Kimseden de 5 kuruş para istemezdi. Almazdı. Almazdı, elinden geliyor. Bir gün bir hasta varmış. Hasta varmış. İstanbul'a götürmüşler hastayı. Hastayı İstanbul'a götürüyorlar. İstanbul'daki doktorun birisi hangi doktorsa o zamanın hükmünde 900 lira para istiyor. 1000 liralar başa güleşiyor ya.
Evet.
Yok adamım yok. Yaptıramıyor, ameliyat ettiremiyor ailesini. Geliyorlar evlerine. Evlerine geliyorlar. Bizim buraya adam geldi. Usta kolay gelsin falan dedi. Araba tamir ediyor. Kaporta işlerini biz yapıyor. Motordan tut da, diferansiyelden tut da. Yani bura fabrikası boyasını vurup gönderiyorduk.
Her şey yapıyorsun.
Öyle. Usta dedi. Bizim hanım hastaydı dedi. İstanbul'a götürdüm. Böyle böyle oldu dedi. Babam da hiç demez ki şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım. Kesinlikle ağzından duymadım. El beğensin derdi. El beğensin. O adam hatanı bilmez, yaptığın işi bilmez mi? Sen biliyorsun, yediğin lokmaya haram katma derdi. Haram katma. Orayı sen biliyorsun dedi. Ona göre yap. Babam dedi ki, dinledi, dinledi. Arkadaş dedi, o adam dedi doktor değilmiş dedi. Senin elinden parayı almak için şey diyormuş.
Buyurun.
Doktor değilmiş deyince. Ulan baktım doğru.
Bu da Konya şekerimiz. Buyurun.
Doğru.
Evet.
Bırak, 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 bırak.
Vereyim mi?
Bırak. Bir tane şuraya koy, ben alırım ya. Ha.
Evet.
Kimselerin yapmadığı ustalığı kimseleri Adem'in Adis bir kusacaklı şey, saracıklı bir kimseye tahta mahta vermiş. Yine o da tahtalar biraz belki işe yarar da. 70 senelik tahta.
100.
70 senelik.
100 senelik.
Tam 70 sene oldu oraya yapılalı.
Kaç kardeştiniz siz?
Ne diyecek? Hı?
Kaç kardeştiniz siz?
5 kardeş.
Ha.
İkisi kız, üç oğlan. İki kat üzerine. İlerisini gözüm, iki kafam almıyor, görmedim. 3 tane okulgan vardı. Çayın kenarı yol bir at arabası anca geçiyordu. Bu şu evde.
Şu alan öyle mi?
Ayakkabıcı Kirkorgil'in eviydi orası.
Ha.
Ağaca şeyi ipi atardık, biz salıngaç sallanırdık orada. Onların evin kızıyla beraber salıngaç sallanırdık. İşimiz gücümüz oynamaydı, şeydi işte. Babam da burada marangozluk yapardı. Ha, o evi babam yapmıştı. Şofördü da. Ta eskisi şoförlerden, şoförlerin de ne diyeyim,
Hocası.
doçenti mi diyeyim, <laughs> profesörü mü diyeyim, ne diyeyim.
Evet. Şoförlerin babası diye.
Ondan başka bir şey yok. Bak bir tane Ermeni arkadaşlardan Ludwig vardı, Ludwig Usta.
Biliyorum, biliyorum.
O babamdan bir yaş büyüğüydü.
Ha.
Bir yaş büyüğüydü. Onun kardeşi vardı. Şimdi ev yandı da taşıdılar. Buradan tahtalarını da götürdüler. Bunlar almışlar. Tahtalarını köye götürdüler. Ne diyeyim sana?
Kardeşi de marangozmuş herhalde.
Ha?
Marangozmuş.
Hepsi de marangoz. Babam da marangozudu, onlar da marangozudu.
Yani tamircilerin koku hep marangozluktan geliyor değil mi?
Yok.
Tabii tabii.
Marangozluktan gelmiyor da işte, ne bileyim. Babamın ustası yok. Hiçbir şey yok.
Şimdi Lütfi Usta marangozmuş. Onun kardeşi marangozmuş.
Onunla
Ondan sonra
bak şimdi Ludwig Mesik, bir de ne? Abraham. Ludwig, Mesik, Abraham. Bunlar şu postane var ya, postanenin olduğu yerde marangozluk yapıyorlarmış. Üç Ermeni. Babam çocuğum diyor. Gider seyrederdim diyor. Beni kovarlardı dükkanın önünden diyor. Bir kovdular, iki kovdular. Baktılar ki başa çıkamıyor diyor. Lan gel bizim yanımızda çalışın mı? Çalışırım. Babamın da doğru dürüst babası yani bir
Hata yok yani.
hamallık yapan bir adamdı.
Hı.
Kendi kendine bir adamdı. Öyle evlat mevlat karıştırı şey diyeyim, kaşlarayım diye bir şey yoktu. Allah'a kulu lazımsa bunu burada yaratsın demiş. Tosbağanın hesabı. O da olmuş bir işte Allah.